TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Kasım ayında yine Umut'la beraber karşı karşıyayız uzaktan ve tabii ki telefon önerileri zamanı geldi. Bu önerilerimizi de, e, biliyorsunuz aylık olarak takip ediyorsanız öncelikle Plus'a açıyoruz. Biraz so-, biraz zaman geçince de genele açıyoruz. Evet Umut, şimdi öncelikle bu ay geçen ayla beraber düşündüğümüz zaman, e, T L'nin değer kaybettiği bir dönemdi.
Evet.
Önce onu sorayım. Telefon fiyatlarına bu yansıdı mı bu ay?
E, kesinlikle yansıdı. E, çoğu telefonda fiyat artışı gördük. Bu fiyat artışı da iki yüz lira ve üzeri şeklinde oldu genelde.
Hmm.
E, ama çok nadir bazı telefonların fiyatının aynı kaldığını da gördük. Onları da belirteyim.
Peki, e, şimdi ilk başta iki bin iki bin beş yüz T L arasını görüyoruz. Daha altında tavsiye edebileceğimiz, hani vicdanen içimizi rahat ettirecek bir öneri bulamadığımız için.
Evet.
Yoksa yok değil, ararsanız bulursunuz tabii ama yani bizim tavsiye edeceğimiz ürünler eli yüzü düzgün ürünler genelde.
Evet, telefon var elbet.
Hani aralarında kendi aralarında karşılaştırıyoruz ama genel olarak sizi, e, üzecek şeyleri listeye koymuyoruz. E, şimdi burada evet, iki bin iki bin beş yüz T L arasında General Mobile G M yirmi Pro'yu görüyorum ben.
Gayret gösteriyoruz bunu.
Başka da bir şey göremiyorum zaten.
Aslında burada telefondan çok, e, bu fiyat aralığı ile ilgili konuşmamız lazım. Bu fiyat artışları zaten iki bin lira aşağısına telefon bulamıyorduk. iki bin iki bin beş yüz arasında üç beş tane anca buluyorduk. Şimdi onların da nesli tükenmek üzere ve, e, neredeyse telefon kalmayacak. Bu ideal telefon aralığı yakın bir zaman içerisinde sadece üç bin dört binden de başlayabilir. Çünkü mesela bakıyoruz iki bin beş yüz üç bin bandında da tüm telefonlar üç bin lira sınırına yaklaşmaya başlamış.
Hı hı.
Şimdi iki bin beş yüz altında bir tane telefonumuz var. O da General Mobile yirmi Pro. iki bin iki yüz elliye bulunuyor. Pek bir alternatifimiz yok. Ürün fiyat bandı için düzgün bir ürün. Evet, teknik özelliklerine baktığınızda alınabilir bir ürün gibi duruyor. Ama General Mobile'in ürün dışında başka problemleri var. İşte güncelleme, teknik servis, e, çeşitli satış sonrası hizmetlerde soru işaretleri var. Eğer General Mobile'e bu konuda güvenebiliyorsanız iki bin beş yüz lira altında, e, General Mobile yirmi Pro düzgün bir seçenek diyebiliriz.
Evet, e, hemen, e, altında iki bin beş yüz üç bin arası geliyor. Orada da Realme altıyı görüyorum. Redmi Note dokuz ve dokuz S takip ediyor onda.
Evet, ay. Şimdi burada benim, e, en ucuz olan ürün Realme altı. En ilgimi çeken de o. E, katma değer olarak baktığımda evet, tercih edilebilir gibi duruyor. Normalde, e, Redmi Note dokuz ve Note dokuz S, e, aslında aynı anda yazılmamalı bence ama üç yüz lira bu fiyat segmenti için artık ciddi bir, e, fiyat farkı oldu. Ama, e, bana soracak olursanız Note dokuz S'i, e, Note dokuz yerine almak daha mantıklı olur. E, sırf içerisindeki, e, işlemci farkı bile buna yeterlidir. Note dokuzda MediaTek bir işlemci varken, e, Note dokuz S'te Qualcomm bir çözüm görüyoruz. Ama hepsinden az vereyim derseniz de Realme altı bence daha mantıklı olur Note dokuz yerine.
Hmm.
Ama dediğim gibi üç bin lira aşağısında bir telefon bakıyorsanız da şu an için en mantıklı seçenek Note dokuz S.
Note dokuz S diyorsun.
Grafik anlamında, e, yani şey oyun anlamında da hepsinden iyi olu- oluyor mu? Ne diyorsun? Oyun, ben sadece oyun istiyorum diyor.
Evet, performans olarak onlardan üstün.
Hmm.
Performans olarak üstün. Pil tüketimi olarak da daha üstün. Pili diğer rakiplerine göre daha büyük. Bir de Qualcomm kullanması verimliliğe de bir etki ediyor. Ee, pil ömrü ve performans açısından Redmi Note dokuz S daha mantıklı. Kamera olarak diğerlerinin çok önüne, e, geçmese de.
Heh, onu soracağım. Kamera olarak önüne geçmiyor diyorsun. Peki.
Kamera olarak hatta Realme altı en ucuz olmasına rağmen en genel başarımı düzgün ürün diyebiliriz.
Hmm. üç bin dört bin arasında bayağı bir kalabalık var. Bakalım şöyle bir Huawei P kırk Lite var, Note dokuz Pro var, Samsung Galaxy M otuz bir S var, Poco X üç var, Realme yedi Pro var, Xiaomi Mi Note on Lite var ve Samsung Galaxy M elli bir var.
Evet. Şimdi bu fiyat aralığı ile ilgili şunu söylememiz lazım. Aslında, e, bizim alım gücümüz artmasa da telefonların, e, eli yüzü düzgünlerinin, yani şu, bu telefonlar artık iyi dediğimiz telefonlar üç bin dört bin liradan başlıyor. Yani asıl almamız gereken telefonlar bunlar. Yani bir iki sene önce bu telefonları iki bin lira dolaylarında alabiliyorduk ama artık böyle bir şey mümkün değil. Buradaki kalabalık telefon listesinden şunu belirtmek istiyorum. E, Poco X üç ilk çıkış fiyatı olarak iki bin dokuz yüz doksan dokuz olarak açıklanmıştı. Sonra fiyatı işte üç bin küsüre çekildi.
Hı hı.
Sonra üç bin dört yüze çekildi. Şu an başlangıç fiyatı üç bin altı yüz durum, olmuş durumda. Gitgide alınabilirliğini kaybetti. Eğer üç bin sınırında kalsaydı şu iki bin beş yüz üç bin aralığında benim, e, öne çıkaracağım telefon olacaktı. Ama fiyat artışı sebebiyle artık bu fiyat aralığında iyi bir telefon olsa da cazibeli bir telefon değil. Buradaki en cazip modellere bakacak olursam da Realme yedi Pro, Mi Note on Lite ve Samsung Galaxy M elli bir üçlüsünü görüyorum.
Ben özellikle sana Realme yedi Pro'yu soracağım.
Eğer pil ömrü önemli... Hı.
Çünkü e, bizde de hani test numunesi var. E, incelemesini çekeceğiz. Gayet hoş bir telefona benziyor. Yani ben şu ana kadar beğendim yani.
Ya şöyle genel toplamda bak. Hı hı. Genel toplamda baktığımda bu fiyat aralığındaki en derli toplu model, işte kamerası, e, rakiplerinden geri değil, hatta çoğunun önünde, performansı keza öyle, hızlı şarjı, işte diğer, e, ekranı gibi özellikleri, e, öne çıkıyor. Şimdi Mi Note on'la kıyasladığımda çok yakın telefonlar. Ama Realme yedi Pro'nun da kendine has avantajları olabiliyor. İşte burada dediğim gibi tercih, e, hangi ürünü beğendiğinizden yana olur ya da, e, şöyle söylemekte fayda var. Mesela ihtiyaca göre diyelim. M elli bir yedi bin miliamper bir pile sahip. Pil ömrü arayan için Realme yedi Pro'dan da Mi Note on Lite'dan da daha üstün bir ürün. Kameraya gelirsek Realme yedi Pro ve Mi Note on Lite burada başarım olarak yarışır. M elli bir biraz gerilerinde kalabilir bu iki telefonun. E, işte ekran dedik mi üç telefonda eşit gene, mesela üçü de AMOLED panelli. Ama işte alt segmentte baktığımızda işte Redmi Note dokuz Pro, e, I P S, P kırk Lite I P S, Poco X üç I P S. Şimdi bana sorulduğunda ben I P S mi AMOLED mi dendiğinde AMOLED'in, e, tarafında oluyorum genelde. Çünkü AMOLED panelleri kullanmaktan, e, daha memnun olduğumu söyleyebilirim.
Dediğim gibi bu üç model arasında Realme yedi Pro, Mi Note on Lite, M elli bir yakın telefonlar.
Hı hı.
Kimisi bazı konularda daha önde ama genel toplamda baktığımda beni, bana göre Realme yedi Pro ve Mi Note on Lite daha cazip geliyor.
Peki, e, Realme yedi Pro ve Note on Lite arasında hani şu çok net fark diyebileceğin bir şey var mı?
Şöyle çok net fark diyebileceğim bir şey yok ama şunu söyleyebiliriz. Mesela Realme yedi Pro'nun pazarlama özelliklerinden biridir. altmış beş watt hızlı şarjı olduğu söylenir. Bu Mi Note on Lite'da otuz watt değerinde. Yani teorik olarak, e, iki kat daha hızlı şarj oluyor diyebiliriz. Ama onun dışında işte ekranları, işte işlemcileri çok yakınlar. İşte geri kalan kamera gibi özellikleri de yakınlar. Mesela Mi Note on Lite'deki şöyle bir tasarım olarak belirgin bir fark söyleyebiliriz. Mi Note on Lite işte metal çerçeve barındıran, arkası önü cam olan bir telefon. Realme yedi Pro ise tamamen plastik bir telefon.
Hı hı.
Yani saf malzeme kalitesi olarak baktığınızda biraz geride diyebiliriz.
Hı.
Ürün olarak geride olması da.
Anladım. Ee, fotoğraf kalitesi de yakın mı? Ne diyorsun?
Yakın. yedi Pro ve Mi Note on Lite oldukça yakın. Hatta M elli bir de çok yakın ama burun farkıyla bir miktar geride geliyor bana.
E, şeye ne diyeceğiz? M otuz bir S'ye.
Şöyle M elli bire bütçeniz yetmiyorsa arada ciddi bir fark var, altı yüz liralık. Onu alabilirsiniz. Tabii ki bazı özellikleri daha kısılmış olacak.
Ama Note dokuz Pro ile aynı fiyat.
Şöyle ben M otuz bir S'i, e, Note dokuz Pro'ya göre daha cazip bulabilirim. İşte ekrandaki, pildeki çeşitli farkları olması sebebiyle.
Öyle mi?
Evet.
Çünkü bu da sorulan, ben, e, bir telefon bizim şeyde TeknoSeyir'de görüyorum. E, mesela onlara, yani bunu alanlarda şey bariz, hani Samsung olsun diye zaten istiyorlar.
Hı hı.
Hani onlar için öyle bir karşılaştırma yok aslında.
Yani Note dokuz Pro daha uygun fiyatlı bir üründü. iki bin dokuz yüz bandında bulunabiliyordu. üç yüz liralık bir fiyat artışı onun segmentini de kaydırmış oldu.
Hmm.
Ee, böylece işi zora girmiş oldu onun da.
Anladım. Peki yani en kritik yer burası zaten üç bin dört bin arasıydı. Ee, şimdi dört bin beş bine geçince zaten bir anda yine iki tane telefonumuz var.
Evet.
iPhone S E ve, e, Note on Lite.
Evet. Yani Note on Lite, e, şu anda Note serisi için en cazip telefon. Hani fiyat olarak keza böyle. E, Apple iPhone S E'de yeni bir iPhone istiyorsanız, e, güncel seçenekler arasında en ucuzu. Yani beş bin lira altında başka yeni bir iPhone yok. Hatta biz hep şöyle söylüyoruz. iPhone yedi ya da sekiz serisi ürünleri alacağınıza yeni iPhone S E'yi alın. E, en azından daha güncel, daha fazla, e, performans sunan, uzun, daha uzun süre güncelleme alabilecek bir ürününüz olur diyoruz. Apple iPhone S E'nin en çok eleştirilen yanı nedir ama? E, pil ömrü.
Pili.
Pili biraz ufak konduğu için pili çok iyi gidemiyor. E, Note on Lite'da dediğimiz gibi Note serisi için şu anda Türkiye'de en alınabilir seçenek.
Evet, valla iPhone'u fiyat performans ürünü olarak önereceğimiz aklımıza gelmezdi herhalde.
Öyle.
Ee, ama bu ürün, ürün özel. Yani Apple'ın ben buna özel destek verdiğini biliyorum, fiyatının aşağıya aşağıda dursun diye.
Evet. Her ürünün fiyatı artarken bu fiyat, e, bu ürünün fiyatı hep aynı kalıyor.
Ee, evet.
Hatta düşüyor. Şu an ilk çıkışı bunun beş bin üç yüzdü. dört yüz lira bir indirimi var hala. Artmamış.
Evet ya, e, tabii şey olabilir. Hani e, artmayacak anlamına gelmez. Ama yine de hani fiyatı her zaman bir uygun olacak bunun, belli yani.
Tabii ki. Hı hı. Daha henüz iPhone on iki serilerini görmedik. Belki onların piyasaya sürülüşüyle birlikte bu eski ürünlere de bir, e, zam dalgası gelebilir.
beş bin altı bin arasında yine bayağı telefon var. Samsung Galaxy S on Plus, Poco F iki Pro, S yirmi F E, e, Reno üç dört Pro, e, ve OnePlus Nord.
Evet. Şi-, e, üç bin dört bin tatlı aralık demiştik. beş bin altı bin de, e, gene, e, ürünlerin yoğunlaşmaya başladığı bir aralık ve burada hakikaten, e, üst seviyeye yaklaşan ürünlere yöneliyoruz.
Evet.
Hatta şöyle diyebilirim. dört bin beş bin liralık ürünleri alacağınıza, e, daha az bütçe ay-, ayırın. üç bin dört bin aralığındaki telefonları alın. Yakın düzeyde memnun olursunuz.
Evet.
Ama biraz daha eklerseniz yani beş bin altı bine de bu, e, dört bin beş bin aralığındaki telefonlardan çok daha üstün ürünler alabiliyorsunuz. O yüzden dört bin beş bin aralığı çok arada sıkışmış bir aralık.
Doğru.
İşte daha az para harcayıp yakın bir ürün almak var.
Doğru.
Bir de biraz daha fazla harcayıp daha üstün bir ürün almak, e, gibi bir durum oluşuyor. Şimdi modellere bakmaz, e, baktığımızda benim burada en öne çıkaracağım model, e, ilginçtir. Yani fiyat performans olarak rakiplerine göre iyi durumda. Samsung Galaxy S yirmi F E modeli. Düz S yirmi modeliyle çok yakın. Ve şu anda altı bin liranın aşağısında bulunabiliyor. E, buna, e, en yakın olarak gördüğüm Poco F iki Pro var. O iki yüz lira daha ucuz. Performans olarak daha önde ama S yirmi F E'nin de çeşitli avantajları var. Mesela suya dayanıklılık diyoruz. Poco'da bu yok. İşte kablosuz şarj diyoruz. Poco'da gene keza bu yok. Ama, e, işte Poco F iki Pro'nun da performans gibi bir avantajı var. Bir de Poco F iki Pro'nun kamerası kötü değil ama, e, hani kamerası bu üst seviye bir telefon için çok istenilen düzeyde de değil.
Hı hı.
Bence S yirmi F E şu an bu aralığın en mantıklı telefonu. Normalde geçen ay S on Plus'ı mantıklı görmüştük ama fiyat farkı bu kadar aza inmişken daha güncel ve daha iyi bir ürün olan S yirmi F'yi almak daha mantıklı gelebilir. Oppo'lara gelirsek Reno üç, e, ve Reno dört Pro var. Bunların ikisi de çok yakın modeller. Hatta Reno üç ve dört Pro'yu kıyaslarsak işlemci olarak dört Pro modeli geriye gitmiş durumda. Ama fiyatları aynı aşağı yukarı. Bunlar da güzel seçenek düşünülebilir. OnePlus Nord yeni giren bir telefon. Benim, e, daha düşük fiyatla beklediğim bir telefondu. İşte dört bin beş bin aralığına gelmesini istediğim bir üründü. E, Oppo Reno üç ve dört Pro'ya yakın ürünler, e, OnePlus Nord'lar. Ama dediğim gibi fiyatı biraz fazla ama iyi bir telefon olduğu için bu fiyat listesine girmeyi hak etti.
Evet. E, Güzel. Orada senin hani az önce dedin ya arada kaldı diye fiyat segmenti olarak. Tabii orada şeyin bir özelliği var.
Hı hı.
Bak böyle baktığın zaman işte iPhone isteyene de dört bin beş bin aralığında iPhone S E, hani daha aşağıda iPhone yok.
Evet.
Ya da işte beş bin altı bin arasında iPhone yok.
Ama genel olarak telefon olarak baktığımda, e, yani üç bin dört bin alıp dört bin beş bine keşke verseydim dedirtecek ürün yok. Yani yakınlar dört bin beş bin aralığıyla. E, beş bin altı binde de yani yaklaşık beş yüz altı yüz lira fark veriyorsunuz. Çok daha üstün ürün alabiliyorsunuz.
Evet işte şöyle Android tarafında yüzde yüz, yüzde yüz öyle ama iPhone tarafında S E orada bence işte iPhone olduğu için.
Hani bu kırılma noktası olmuş orada. Alternatif yok zaten.
Hı hı.
Eski ürünleri saymıyoruz. İşte i-, hala iPhone yedi ve sekiz gibi ürünleri alanlar var.
Evet.
Fiyatı daha makul olduğu için, işte üç bin dört bin aralığında olduğu için ama yani o kadar eski ürünleri de artık almaya gerek yok diye düşünüyorum.
Hı. S yirmi F E de senin dediğin gibi bana da cazip geliyor ama ü-, ürün numunesi bana gelmedi.
Cazip duruyor.
O yüzden şey diyemiyorum. Hani kamerasıyla ilgili çok bir şey diyemeyeceğim.
Yani numunesi gelse bile orada bir, e, Samsung Türkiye bir gariplik yapmış. Piyasada Exynos dokuz yüz doksanlı versiyonu var. Ama incelemeye gönderilen numunede Snapdragon sekiz yüz altmış beş var.
He.
Amerika'da satılan versiyonu. Öyle bir farklılık olmuş. Yani inceleyecek, inceleyeceğimiz ürün de aynı olmayacaktı. Çünkü platformun değişikliği pil ömrüne, performansına çok şeye etki edebiliyor.
Tabii canım öyle şey olmaz. Millet de zaten kızıyor ona. O yüzden hani tepki gösteriyorlar şu an Samsung'a. Haklılar.
Hı hı.
Haklılar yani. E, altı bin yedi bin.
Hani incelemesini izliyorsun.
Aynen.
İzlediğin ürünle, e, aldığın ürün aynı değil.
Aynı değil. Öyle şey olmaz. E, altı bin yedi bin T L arasında Huawei P kırk var. S yirmi var. Note on var.
Şimdi P kırk burada ilginç bir ürün. Fiyatı ciddi oranda ucuzlamış. Geçen ay takip ettilerse yedi bin beş yüz civarlarında bir fiyatı vardı. bin lira düşmüş. Ben bunu şey olarak görüyorum. Mate kırk Pro serisine ya da Mate kırklara bir hazırlık olarak görüyorum.
Yer açmak için. Doğru.
Evet, bin liralık bir düşüş var. Yani döviz kuru artarken her telefonun fiyatı artmışken böyle bir durum yaşamak beklemiyordum açıkçası.
Doğru.
altı bin beş yüz liraya düzgün bir telefon. Ama burada benim, e, yani burada düzgün olan model S yirmi gibi duruyor. İşte kalem öncelikli değilse Note on yerine. Ama şöyle bir gariplik de var. Şimdi yedi yüz küsür lira fazla vermek yerine S yirmi F'yi alırsam gene çok bir şey kaybetmiyorum S yirmiye göre. Hani S yirmi F'ye buradaki bir üst klasmandaki S yirmiyi de zora sokmuş durumda. Çünkü tamam bir miktar kısıntıları var ama artıları da var S yirmi F'nin. O yüzden S yirmi F'ye fiyat avantajıyla bence S yirmiden daha mantıklı. Hatta, e, P kırkı ayrı tutuyorum. Şu üst klasmandaki Samsung'lar yerine gene bir miktar daha az verip S yirmi F'yi almak daha mantıklı geliyor bana.
Hı. Olabilir, olabilir. Note on için bir şey diyor musun?
Note on işte, e, Note on Lite benim için yetersiz geliyor.
Kalem için mi diyeceğiz?
Biraz daha güncel ve daha üst donanımlı bir ürün olsun denirse, fiyat farkı da benim için önemli değil denirse, evet, kalemli bir telefon konusunda tercihiniz bu olmak zorunda. Çünkü arada bir ürün yok. Mesela Note dokuz ve Note sekizin fiyatlarına bakıyorum. Note dokuz altı bin küsürlerde satılıyor. Yani Note on varken neden Note dokuza altı bin küsürü vereyim ko-, sorusu benim kafamda pek canlanmıyor. Note sekize bakıyorum, dört bin beş bin arasında bir fiyatı var.
E, Note sekiz yerine de Note on Lite'ı alırsınız şimdi kalem arıyorsanız. O yüzden, e, Note, Note on dışında başka tercihleri yok. Eğer Note on Lite bana yetersiz geliyor, işte kamerası bilmem nesi biraz daha üstün olsun denirse yedi bin liraya çıkmak zorundalar.
Evet. yedi bin on bin arasına geldiğimiz zaman S yirmi Plus, iPhone on bir, Note on Plus, e, OnePlus sekiz, Mi on, bakalım ha, Galaxy Note yirmi ile P kırk Pro varmış.
Şimdi gene dikkat çekeceğim bir nokta var. P kırk Pro, onun da fiyatı ciddi oranda düşmüş. Ne diyorduk? S yirmi Ultra'nın fiyatıyla yakın diyorduk P kırk Pro için. Ama şimdi on bin lira sınırına gelmiş. Hatta biraz daha altında kendini fiyat olarak o gruptan sıyırmış durumda. Bu onun için iyi bir durum. Çünkü kamerasıyla ve özellikleriyle cidden ön plana çıkan bir üründü.
Çok çok iyi.
Hatta benim on bin lira aşağısında, aşağısında şu an eğer Google servisleri olmaması sorun değilse, e, en dolu telefonda o görünüyor. Yani düşünülebilir.
Evet.
Eğer Google servisleri sizin için çok, e, yer kaplamayacaksa ya da yerlerini doldurmaya uğraşacaksanız Huawei özelinde bu P kırk Pro bana çok cazip geliyor. Bir de fiyatın inmesi iyi olmuş. O da dediğimiz gibi Mate kırk ailesi için bence bir yer, yer açmaya çalışıyorlar. İşte OnePlus sekiz ve Mi on gibi modellere bakarsak çok, e, bu paraları vermek istemiyorum açıkçası OnePlus ve Xiaomi'ye. E, Samsung Galaxy Note yirmide Note yirmi Ultra'ya göre fazlaca, e, kısıntı yaşadığı için pek sekiz bin beş yüz lira cazip gelmiyor. Note on Plus'ta iyice yükseldik. Yani sekiz bin liraya geçmiş dönemin ürününü almak, e, çok mantıklı gene gelmiyor bana. Şimdi S yirmi Plus'ta gene aynı duruma geleceğiz. Bu kadar farkı verip, e, S yirmi F E yerine neden bunu alayım gibi bir durum oluyor. Tabii ki daha fazla özellikler, işte çeşitli artılar kazanıyorsunuz ama işte günün sonunda fiyata oynandığında S yirmi F E tüm S yirmi ailesini, e, taca atmış diyebiliriz. Apple iPhone on bire gelirsek şu anda on bin lira aşağısında bir iPhone almak istiyorsanız başka seçeneğiniz yok. Çünkü şöyle bir durum var. E, S ne diyoruz? Pili işte az gidiyor, işte, e, ekranı küçük, işte tasarımı eski neslin tasarımı. İşte iPhone on bir güncel tasarım hatlarını kullanıyor. Pil ömrü daha iyi. İşte kamerası da yakın ama bir miktar daha fazla özellikleri var gibi farklar bulunuyor. Hala, e, iPhone on bir mantıklı. E, benim iPhone on iki mini'yi, e, aslında on bin lira aşağısında bekleme sebeplerimden biri de iPhone on bir. yedi bin beş yüz on bin arasında bir iki bin beş yüz liralık makasta bir iPhone yok. Eğer, e, Apple döviz de artıyor ama bir, e, rekabetçi bir ürün sunmak isterse iPhone on iki mini'yi on bin lira aşağısında sunacak gibi duruyor diyebiliriz. Ama diğer, e, işte on iki, on iki Pro, on iki Pro Max gibi modeller muhtemelen on bin lira üstünde gelecek. Hatta bu döviz artışı devam ederse biz bir dönem diyorduk ki yirmi bin lira üstü artık telefon olmaz, olamaz diyorduk ama artık olacak gibi duruyor bu döviz artışlarıyla birlikte. Hani zaten, e, biz piyasada çok genel olarak söylemiyoruz ama işte katlanabilir telefonlar yirmi bin sınırını geçmiş durumdalar. O zaman, e, bu fiyat aralığını böylece geçmiş olduk Murat abi.
Öyle oldu evet. Ee, şöyle bakalım sırada ne var? on bin üstü telefonlar. OnePlus sekiz Pro, ee, Samsung Galaxy S yirmi Ultra, Z Flip, Note yirmi Ultra, on bir Pro ve Find X iki ile iPhone on bir Pro Max bu yerde, e, bu segmentte bizi bekliyor.
Şimdi burada gene dikkatimi çeken bir nokta var. Oppo Find X ikinin fiyatı neredeyse Apple iPhone on bir Pro serisiyle Pro Max ile aynı. Fiyatı artmış durumda. on bin liranın biraz aşağısında kalan bir telefondu. E, fiyatı artmış durumda. Birebir, e, iPhone on bir Pro serisiyle, e, kafa kafaya tutulmuş görünüyor. Hatta şöyle düşünün. E, Samsung'un amiral gemileri onun hep aşağısında kalmış. Note yirmi Ultra şu anda Samsung tarafından alınabilecek en dolu telefon desek yalan olmaz. Hatta Android tarafından alınabilecek en iyi telefonlardan biri. Eğer bütçe sıkıntısı yoksa bir kişi, e, Note yirmi Ultra'yı alsa kesinlikle pişman olmaz. Tabii ki on bir bin iki yüz lira harcaması gerektiğini de bilmesi gerekiyor. Z Flip'te ya bu katlanabilir telefonlar neymiş? Diğerleri çok pahalı. Bu onlara göre biraz daha makul fiyatlı. Normal telefon parasına denirse düşünülebilir. Ee, S yirmi Ultra'da Note yirmi Ultra varken ben S yirmi Ultra'ya yönelmezdim. Yaklaşık bin liralık bir fark var. Yani on bin üç yüzü veren on bir bin iki yüzü de çok rahat bir şekilde verir.
Bence de.
Eğer durum böyleyken Note yirmi Ultra alınır. Bir de son olarak bizim dedik ya, e, katlanabilir telefonlar işte biraz fanteziye kaçan fiyatları var çünkü. E, Samsung Galaxy Z Fold'un fiyatı da bin liralık bir indirim olmuş. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liralık, yani yirmi bin liralık bir fiyatı vardı. on dokuz bin olmuş. Bir de Mate X S modeli var. Huawei'in katlanabilir. O da hala otuz bin liralık, e, fiyatını koruyor.
Evet. Eh, peki. Bu bizim listelerimiz böyle. Bu, bu aylık başka bir şeyler ekleyecek misin?
Evet, başka bir şey eklemeyeceğim.
Peki, e, sene sonuna yaklaşıyoruz. E, şey haberleri de ufak ufak geliyor. Hani burada henüz etkilemediği için konuşmadık ama hani, e, işte yurt dışı harçları artacak, vergiler artacak falan. Her sene olan rutin şeyler olacak yine.
Hı hı.
E, bu tabii tabii.
Evet. Hatta artış da oldu. bin sekiz yüz otuz sekiz liraydı, e, harç bedeli. iki bin altı liraya yükseldi.
iki bin on. Evet. iki bin oldu.
E, ama bu harç bedeli dışında bir pay daha ödüyorsunuz. E, yanlış hatırlamıyorsam T R T payı olması lazım. yirmi euroluk da bir T R T payı ödemesi var bunun içinde. E, onu da ekleyeceksiniz. Dövizin yani, e, Euro'nun on lira sınırına geldiğini düşünürsek bu da dolaylı yoldan bir zam oluyor aslında.
Doğru.
Hem harç bedelinde hem de euro bedelinde.
Doğru. Zaten şöyle, yurt dışından almak cazip olmasın diye yapılan şeyler bunlar. Çünkü yurt içi fiyatları çok yükseldi.
Evet.
Yurt dışından almak her şeye rağmen daha ucuza geldiğinde insanlar alıyor. Dolayısıyla şeyde bekle yani, hani eğer bu zamlara rağmen yurt dışından almak hala çok avantajlı olursa bu, e, zamlar, e, daha doğrusu bu işte harçlar, haraçlar daha da artar.
Yeni senede.
Eskiden şöyle bir tesellimiz vardı. E işte o harç bedelini vereceğim iki bin lira altına eli yüzü tutan bir telefon alabilirim diyorduk. Şimdi o da yok. Yani iki bin lira harcı verdiniz, yani vermediniz diyelim, iki bin lirayı zaten bir telefon alamıyorsunuz artık.
Evet, yok. Doğru.
Minimum iki bin beş yüzden başlar hale geldiler neredeyse.
Düzgün telefonlar.
Yani o tesellimiz de boşa gitti.
Evet, evet. Peki, e, Umut, teşekkür ediyoruz sana. E, önümüzdeki ay son, e, senenin son tavsiyelerini yapacağız Aralık ayında.
Evet, Aralık ayı.
Görüşmek üzere diyoruz.